Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kazaziye tekniklerinden yeminli sürgüyü çalışacağız. Tabii ki ben bir malafa, lastik, plastik iğne ile size yardımcı olabilmek için çalışmaya başladık. Ucunu tuttum telimizin. Yeni başlayanlar burayı kağıt bantla yapıştırabilir. Şimdi döndürüyorum. Sola doğru. Yine sola doğru döndürdüm. İkisini bir anda kestim. Bir çarpım burada, bir çarpım burada oluştu. Aralarını böldüm ve yukarıdayım. Elimi arkasına yerleştirdim. Çarpımı gördüm. Telimin altından girdim. Aşağı doğru giderken bunu rehber ediyoruz. Bak, üstünden geçti, altından geçtim. Altından geçti, üstünden geçiyorum. Ve indim. Aradan alıp bağladım, tele geliyorum. O ne yapıyorsa takip ediyorum. Döndürdüm. Bakıyorum, o ne yapıyorsa onu yapıyorum. Yukarıdayım. Döndürdüm. Malafam bana bakıyor. Başladığım telim. Şimdi yukarıdayım. Yine aşağı ineceğimiz zaman şu telimizi rehber ediniyoruz. Görüyorsunuz ki alt gitti. Demek ki ben üst gideceğim. Girdim. Ama bir arkama bakarak, çarpılarımı görerek, az önce ikiz oluşturduk. Onları ikisini bir anda üstünden atlayarak şuradaki telimden geçiyorum. Ve girişe geliyorum. Az önce ikiz yaptığım tellerimi aralıyorum. Aradaki teli görüyorum.
Tabii ki giderken burada çoğalttım. Bunu çekersem yok olur. Bunu koruyorum. Ve artık şu telim ne yapıyorsa ben zıttını yaparak yukarı çıkıyorum. Alt girdi, üst gittim. Alt girdi, üst gittim. Ta ki şuraya kadar. Telimi iki ikizin ortasına yerleştirdim. Yukarıdayım. Kazaziye her zaman bir alt, bir üst, bir alt, bir üst, bir alt, bir üst olarak ilerler. Biz şimdi alttan girdik. Yine tabii ki rehberimize bakarak üst gitti, alt girdim. Önümdekinin üstünden, altından, az önce ikizlerimize araladığımız telin üstünden, aradaki telin içinden ve çoğalttığımız telin arasındaki telden kasnağımızı kurduk. Görüyorsunuz ki kasnağımız hazır. Dört tepeli yeminli sürgüyü kurduk. Başlangıç telimiz ne yapıyorsa artık onu takip ediyoruz. Kasnağımız kuruldu. Videolarımızın devamını istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayınız.